Bugün Alperkan'la beraber Super Bear Adventure'da saklambaç oynayacağız. Alperkan konuş. Konuş artık.
Alperkan.
Konuş artık.
Arkadaşlar, bugün hepinizle birlikte ne yapacağız?
Alperkan o ses neydi? Ben bile korktum.
Saklambaç oynayacağız.
Altıma yaptım.
Onda bitiyor bu arada.
Ondan mı bitiyor? Tamam.
10 olan bitiyor. 10 olan kazanıyor yani.
Kanka kaç tane yerimiz var?
Kazanana Kazanana ne olsun?
YouTube kanalımı veriyorum.
Kazanana ne olsun?
YouTube kanalımı veriyorum.
Aynen.
Gmail'imi veriyorum.
Oha, şifreni de ver bakayım.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Gmail'ini buluruz da şifreni verirsen çok acayip şeyler olur.
<laughs> Ne kötü şeyler yaşayabileceğini düşünüyorum.
Mesela senin abonelerini çalıp senin bütün abonelerini sana baskın yapabilir.
Alperkan ne biçim konuşuyorsun? Arkadaşlar tabii ki de Alperkan şaka yapıyor değil mi Alperkan?
Sonra siteye baskın yapıp bütün paralarını
Hadi saklambaça geçelim. Let's go. Arkadaşlar sadece evler yasak. Hadi Alperkan say lan. Başlattım. Alperkan sen hala say. Süreci şimdi açma. Alperkan öyle bir şey dönüşeceğim ki. Video başlatma. Hadi bakayım. Bul beni. Hatta dur. Alperkan dur. Dur. 50 saniye 60 saniye olsun, ekran kaydından bakalım. Dur.
Ekran kaydı.
Ekran kaydından saniyeye bakalım. 58, 59 başladı. Hadi bakayım. Beni bulamazsın abi.
Bulursam GAY. Sin.
Hayır. Gmail şifremi veriyorum.
Evet.
Şaka yaptım.
Ne oldu la? Ne oldu oğlum?
<laughs> Yok böyle bir şey. Tamam ben sayıyorum hadi. Adam ol.
1-0.
Adam ol. Adam ol. <laughs> Ben oynamıyorum. Sayıyorum.
<laughs> Say.
Dur hadi başla.
Saysana.
Sayıyorum.
Kaç saniye sayacağım?
Bir koy. Koştur. Sen evet. Sen saklandım diyene kadar. Videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar Alperkan saklanmış. Alperkan nereye saklandı söylesene. Videoyu durdurdum. <laughs> Şaka yapıyor. Aa, yanlış tuşa bastım. Oyuna mı geldim?
Bir
Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki ota bir sade. Haydi bana. Alpakan! Sesten bile duyuyorum.
Ben titriyorum.
Yakınımdasın. Kaçmak yok. Alpakan. Oyunlanmak geldi. Kanka çok yakınımdasın. Kanka neredesin ya? Neye dönüştün?
<clears throat> Onları söylemek yasak.
<laughs> Hemen yasak değil mi?
<laughs> Kaç dakika geçti?
Ben o...
Dakika geçti. Kaç dakika geçti?
Dur. Kaç dakika geçtiğini bilmiyorum.
Abi bir dakika, 1,5 dakika geçti.
Hayır lan, bir dakika geçti. Aha. Bu neymiş? Bu nasıl bir şey? Kanka nesin sen? Burada niye yumurta var?
<laughs>
Amca sen bir tane değişik bir tane adam gördün mü burada? Alpakan mikrofonu diye bağırmasın. Arkadaşlar Alpakan'ı ne yapacağız biz? Burada gösteriyor. Tam bak yakınımda.
Ne? Bir saniye.
Kanka. Aha Apo. <laughs>
Ya oğlum bu arada 2 dakika geçti.
Geçmedi, geçmedi, geçmedi.
Geçti.
Ekran kaydı.
Geçti.
Tamam.
Kanka geçti. Bir
Tamam geçti. Sen kazandın.
Ya kanka ben kazandım bu arada.
Tamam sen kazandın lan.
2-0. Ben sayıyorum.
Hadi gel. Kaplumbağa köyüne. Nereye gidiyorsun nereye?
Bekle oğlum, 4 kez yapacağız ya burada.
Hayır hayır de iki kez video çok uzun oluyor.
Tamam.
Girdim, Alperkan'ı ikna etmeye çalıştım. 4 diyor belki ya. 4 olacak ya da olacak diyor. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Bak şu gülüşte bir hayır yok ki çocuğun. Videoyu başlattım. Evet arkadaşlar, Alperkan sayacak şimdi değil mi Alperkan?
İnşallah.
Arkadaşlar bunun videosu da yakında. İyiyim.
Ne?
Buranın videosunu çektik ya abi kardeş. İpucu yok.
Evet.
İpucu yok, ipucu yok. Daha atmadım onu.
Evet arkadaşlar, burayın da videosunu çektik.
Ama atacağız sonra.
Bir hafta sonra yeni video gelecek gibi. Metehan'ı soralım.
Yeni şarkı çıkartalım mı Alperkan? Metan'a sorarım ne oğlum? Sen benim kanalımın müdürüsün. Arkadaşlar Alperkan gitti. Başlattım. Başladım. Arkadaşlar Alperkan daha yeni.
Kanka dur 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 bir.
Dur
Kanka bir dur dur.
Başlattım. Başlattım. Saklambaç hadi ben sayıyorum.
Say bakalım.
Sayıyorum. 1 2.
Say bakalım.
Alperkan neye dönüştün? Ne oluyor?
Sen göreceksin. Öyle bir şey yapacağım.
Biz kötüyüz. Aynen. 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 Alperkan?
Bekle. Daha olmadı.
Bekleyeyim.
İstediğim şeye gitmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar bir de beni 29 abone yapmışsınız. Ben en son 30'dum. Bari 31 yapın.
Hadi saklandım.
Aferin bakayım koçuma. Nereye saklandın? Hiç burada alerji yok. Alerjin mi yok senin yoksa? Arkadaşlar Alperkan ne yapıyor acaba şu anda? Alperkan neredesin la? Keyif mi yapıyorsun yoksa? Oha. Yoksa Alperkan Dubai'de mi? Oha. Oha.
Sen Kral Şakir'deki şeyli Oha'yı biliyor musun?
Kanka. <laughs> Ben ne diyorum ilk saat?
Oha.
Kanka şundaki şey gözlük bende yok ya. Of ne kadar.
Arkadaşlar sponsor lazım bana, bir tane koltuk sponsor. Kanepede yatarak oynuyorum ya. Alpakan.
Kanka ne istiyorsun? Halkın en iyisinden mi?
Reklam yapma da Alpakan sen bir tane bana sponsor bulsana ya. Müdürümsün oğlum kanalın.
Ne bulayım? Nike.
Nike mı? Nike bizi almaz oğlum. <laughs> Nike giyim biz kimiz?
Tofaş.
Tofaş ve koltuk.
<laughs> Kanka Havk. Havk.
Havk bizi alır mı oğlum? Oğlum koskocaman siteye söyleyeyim mi? Bir tane eksiyormuş, bir tane yer altına göçmüş bir tane site söyledi. Aha Apo. Oyundan mı geldi?
Ama yaklaşmış bu. Bu arada bir dakika geçti.
Tamam bir dakika geçti sayalım. Hocam ben burada kimlerle savaşıyorum? Apo bunlar niye sana savaşmıyor?
<laughs> 1.20 oldu sayıyorum ben içimden.
Apo sen içinden bence şöyle sayacaksın.
23, 26, 27, 28, 29,
Oha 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 ya.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 35, 36,
31. <laughs> 35 36 35.
49.
Alpakan lütfen güzel gül ya. Alpakan. Neredesin kızım?
Kanka 40 oldu. 40 oldu. 50 oldu. <laughs>
Neredesin kızım?
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 bitti. Bitti olduğunu kabul ediyor musun? Öyle çıkacağım.
Kabul ediyorum. Onaylıyorum.
Tamam buradayım. Buradayım. Hop nerede nasıl geleceğim ki?
Neredesin lan?
Ha buradayım.
Senin ben ya o. Evet sen sayacaksın şimdi.
Bak buradaydım.
Sen sayacaksın oğlum.
Şuradaydım.
Neredeydin?
Buradaydım. Buraya bunların içine girmiştim. Sızmıştım bir tane.
Neredeydin lan?
Gel. Bak buradaydım kanka.
Hı, evet.
Bak buradaydım. Bunların içinden ortasından bir tane sızdım böyle.
Ya kanka git ya. Hadi hadi.
Aa bak yine sızdım.
Ya hadi git hadi.
Tamam.
Hadi.
Hadi sayıyorum.
Say. Lan orada niye sayıyorsun? Lan git başka yerde say. Say.
Ben burada sızacağım.
Hayır gel.
Kanka etrafı kapatıyor zaten.
Alperkan. Kabul.
Kabul.
Yattım. Evet arkadaşlar saklandım ben. Evet. Saklandım.
Bir dakika.
Arkadaşlar ben bir yalnız kalacağım.
Bu üst kata bir kere gidiyorum.
Alperkan'la konuşun siz. Bir yere gidip geliyorum. Hatta videoyu durduruyorum. Alperkan videoyu açtım. Alperkan sen konuş. Konuş arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şekil söyleyin nerede olduğunu da ben bir bulayım. Tamam mı? Siz bir şekil söyleyin. Oha! Kafama tavşan uçtu. Oo, yaklaşıyoruz arkadaşlar bunlara. Bir dakika.
Geldim.
Kaplumbağa git bir sen ya.
<laughs> Apo sen ve beni bulmak he? Aynen. Bulursun ha bu arada. Kolay bir yerdeyim. Arkadaşlar sor istiyorsan. Arkadaşlar kolay bir yerdeyim değil mi? Evet.
Arkadaşlara ben birazcık sorguya çektim.
Bak.
Oha. Oha duvara girdim. Az önce duvara girdim. Kanka 4-0 niye bu kadar kaybediyorsun?
Kanka beni bulmadın ki daha.
Buldum.
Bulmadın. Yalan atma. <laughs>
Ben buldum adam buldum.
Başlattım. Başlattım.
Arkadaşlar biz şimdi matematik dehası olduğumuz için ve bir tane köy yapacağım 3'te, yani ben 4-0 olduğu için az önce yaptık. O yüzden biz de sadece 3 köy çekeceğimiz için sadece beyin tötçülü kaldığı için hepsini o yense de 44-2 oluyor. O yüzden biz bu kadar çekeceğiz dedik. Düşündük ve bugün çok iyi bir şekilde iki tane video açacağız. Bir tanesini yarın, öbürüsünü ertesi gün atarız bence.
Kanka benim niye haberim yok?
Ya kanka, ya oğlum bak seni. <laughs>
Bir günde nasıl iki video yayınlayayım? Oğlum sen anlamakta mı var?
Anlamadım mı?
Sonra tablet çöksün de
Hadi hadi hadi. Videoyu kapattın mı?
Video açıyorum. Açtım.
Bu kadar çekeceğiz. O yüzden öyle yani.
Bize saygı duyun arkadaşlar.
Ve bugün bu video çok kısa oldu derseniz sizi morallerinizi düzeltmek için bir tane de bütün altın madalyaları aldığımız bir video çekeceğiz ama bütün hepsini alabileceğiz mi tam emin değilim.
Neyi anlatıyorsun oğlum?
Neyse hadi görüşürüz.
Alperkan dur, ben özel kapanışımı yapacağım. Bye bye.